Bugün odun ateşinde bazlama yapacağız. Tuzumuzu katacağız şimdi. Maya koyacağız. Suyumuzu ılıttık. Hamur daha iyi olur, daha güzel olur. Köylerimizde yapılan bu bazlamamız, ekmeğimiz her kadın yapabilir. Odun ateşinde yaparız. Çok güzel olur ekmeğimiz. Böyle yoğurarız. Hamurumuz hazırdır. üç dört saat bekleteceğiz bunu. Ondan sonra pişirmeye başlayacağız. Kıvam oldu. Bunu kapatacağız, örteceğiz. dört beş saat bekleyeceğiz. Mayalanacak bu. Üstünü katacağız, örteceğiz böyle. Mayalamış olduğumuz hamurumuz dinlenmiştir. Şimdi bu oldu. on dakika dinlenmeye alacağım bunu. Burada bekleyecek. Dinlendirdiğimiz hamuru on dakika dinlendirdik. Şimdi yazacağız. Bu olmuştur. on dakika bekleteceğiz. Yazdığımız ekmeği ocağa alacağız.